Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Gördüğünüz Minecraft'ta Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyorum ve solo'yu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen öncelikle duyurularım olacak. Öncelikle abone olursanız çok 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 sevinirim arkadaşlar. Sonra da neyse, şu 6 mı 9 mu anlayamadım. Sanırım 6. Sonra öncelikle Red Pack Survival'a başlayacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Sadece biraz bekliyorum. Onu bekleyene kadar da bir takım aksiliklerden dolayı arkadaşlar. Onu beklerken de gördüğünüz gibi mini games tarzı şeyler çekiyorum arkadaşlar. Neyse. Zaten 30 saniye kalmış. Hiç videoyu durdurmama gerek yok. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şu 6 mı? 6 mı 9 mu yani unuttum şimdi. Şöyle 6 mı bakıyorduk? Yoksa yukarı mı? Unuttum. Eğer bile bulun şey yapın arkadaşlar, yorumlara yazın. Neyse başlıyor. Bu arkadaşlar solo biraz sıkıcı oluyorsa yorumlara yazın. Ben de daha çok multiplayer çekmeye çalışayım arkadaşlar. Aman abi süper süper. Şunu da al. Şuraya koy. Bir dakika. Şunu al. Şuraya koy. Tamam. Hemen şöyle envanter düzenine dikkat et. Hemen yukarı çıkacağım. Ya da gel dağılalım ya. Gel gel gel. Şu adamı önce VIP almak istiyorum. Çünkü VIP'ler iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ayrı baltasını alabilsem ama zırh açısından bizden iyi. Öl artık, öleceksin. Ölmen gerekiyor. Onu öldürdük. Aman abi süper. İşte bu. Şimdi hemen iron baltasını alalım. Çok güçlüyüz. Şimdi hemen şuna bakacağım. Şunu giyeceğim. Tamam süper. Aman abi süperiz. Zaten VIP'te hiçbir şey alamamış arkadaşlar. <laughs> Tamam şöyle gidelim ve şu adamı alalım. Arkadaşlar dediğim gibi Hunger Games'te elimden geldiğince gelişmeye çalışıyorum. Biliyorum biraz güçsüz olabilirim. Elimden geldiğince güçlenmek istiyorum açıkçası. Ama olsun, son bir zamanlarda cidden güçlü oluyorum. Öleceksin. Öleceksin ve işte bu. Oley süper. Abi sen ne kadar çok yemişsin be ya. Ye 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 bitirememişsin belli.
Şunu alalım. Tamam, süper. Bayağı da yemek çıktı adamdan, iyi. Şu leş gibi itemleri boşaltmak istiyorum. Iy, iğrendim. Şunu bırak, şunu bırak. Uf. Bir sürü şey var. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şuraya alacağım. Hatta şöyle, şöyle, şöyle. Şunu şuraya alayım. Şunu da şuraya. Aman abi süper. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika bir şey yapıp geliyorum. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Şunu çekelim. Şunu bir yiyeceğim öncelikle çünkü nefes nefese kaldım. Dur bakalım. Şuradaki adamı da alalım. Oy. Adamlar ne ara buraya ışınlandı. Adamın hiç zırhı yok. Ama bana vuruyor. Adamın hiç zırhı yok arkadaşlar. Uhu. Ve ölürsün arkadaş. Senin bu leş itemlerini almayacağım kardeş. Hemen şunu giy. Tamam, süper. Süper ilerliyoruz. Bu arada hangi hepsi şöyle sekiyor ya, çok garibime gidiyor. Lele. Allah'ım inşallah lag olmaz var ya, lag olursa öyle pis bir şey derim ki böyle. Ah. Yok, buraya inmeyek hiç. Şimdi şöyle gidelim. Bu arada karanlık gibi arkadaşlar, çünkü pek bir şey gözükmüyor. Of. Gitmece bak be. Şekil. O zaman burada bekleyelim ha. Bekleyelim. Evet. Diğerlerini bekleyelim. En iyisi. Bu arada hala hastayım, kusura bakmayın arkadaşlar. He he, ben şey diyeceğim arkadaşlar. Winning. Biri mi kazanmış acaba? Oh. Bir dakika. Neyse. Şurada ayakkabı. Neyse. Kulaklık takacaktım arkadaşlar. Hatta şu anda yanımda, bir dakika. Çok pis. Ucu o kadar pis yağlı ki inanamadım. Yani şu anda elimde arkadaşlar. Çok iğreniyorum. Böyle içine bile bakamıyorum. At gitsin şunu. Attım şimdi. İyi. Yani o kadar pislenmiş ki içi, nasıl desem, her yer leş olmuş böyle. Şu leş itemlar gibi. Hatta onun fotoğrafını çekip paylaşırım belki. Dur, şuraya nasıl gidiyor? Ben şu ağaçlı yere gideceğim be. Burada kaç adam ölmüş be. Burada sesim pek fazla çıkmıyor. Kusura bakmayın. Bir dakika. Şöyle açacağım. Şu ağaçlı yere gitmek istiyorum ben. Ağaçlı yer.
Aha biri şurada. Doğru mu gördüm ben? Sanırım biri oradaydı arkadaşlar. <gasps> Son anda geçtim. Yok yok, ben hiç buraya bulaşmayayım arkadaşlar. Aha geldik. Ormana geldik. Doğal bir yer sonunda. Oh. Tüm Muntis. 2 dakika kalmış. Bir türlü bulamadık ki şunları. Korkaklar hiç gelemiyor. Aa, chest var. Korkaklar gelemiyorlar be. İzin verin de çıkayım. İlle de bizi yoracaklar böyle. İlle de uzun yoldan gideceğiz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Diyecekler kimse. Yürü git lan. Çabuk. Çabuk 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 çabuk, hadi hadi. Git başka bir yerden dolan diyecekler. Biz de gideceğiz. Dolayısıyla başka bir yerden dolanacağız yani. Cahiller. Chest, chest, chest. Hiçbir şey gözükmüyor ki. Ana buradan yol varmış ya. Sanırım ben de cahilim. Oh, bir dakika kaldı. Şimdi şu itemleri almayayım da. Chest nerede be? Şurada. İnşallah. Evet, tamam. Şimdi hatırladım, şurada. Onu da alak zaten gitmişe gitmiş oluruz diyorum. Şunu alacağım. Tamam, pek de başka bir şey çıkmadı diyorum ve başlasın artık. Burada bekleyelim. Madem kimse yok bekleyelim <laughs> arkadaşlar. Şöyle gezelim son dakikalara doğru. Abi inşallah alırım ya. Şu dün Emir'le çektiğim video çok güzel olmuştu. Onda bayağı bir, onda 2-3 kere birinci olmuştum. Ama başlıyoruz. Ya bana bana. Başla. Adam VIP'miş. Hem bu ilk yanımıza doğan adam. Abi neredesin? Git lan buradan. Diamond baltası var. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Al işte. Ya madem neden kaybediyorum da oyundan atıyorsun beni? Oyundan atma ya. Neyse. Neyse bu oraya kadar gidebilmek iyi bir şey de. Abi buradan nefret ediyorum. Çık ya çık. Vallahi billahi çıktım nefret. Oyundan atma. Çık çık. Resmen oyundan atıyor arkadaşlar. Bir de hoş geldiniz. Self-road. Şuraya girelim.
Neyse burada. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Yürü git. Al işte bak, bana bak be. Onlar nereden doğuyor, ben nereden doğuyorum? Hadi bir ölelim madem. Ya. Menüyü atma, menüyü atma ya. Buraya atsan ne olacak ki ya? Aha. Dün Emir'le bana çıkan video. Ay. Emir'le oynadık burada videoda arkadaşlar. O dünkü videoyu izlemişseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Orada da çok eğlenmiştik. Orada bayağı bir birinci olmuştum. Bu sefer ortaya gideceğim arkadaşlar. Şuraya gitmek yok. En son şu işareti gösterdiğim işaret var ya arkadaşlar. Oraya gitmeyeceğim. Bundan sonra oraya gitmek yok arkadaşlar. Ana adam Süpermen çıktı be. Dıt dırıt. Süpermen be, ne haber? Oh. Şu pelerin var ya arkadaşlar, çok şekil böyle. Selam kardeş. Selam kardeş. Woohoo. Don Quixote ne haber? Don Quixote. Ye ye o ye demedim abi. Bu seninle team olacağım anlamına gelmez. Witch Stormix 19. Ye ye ye. Bakın öyle, bakın öyle, çok öyle, bakın öyle. Aha. Dur şu adamı ekeceğiz. Ana. Vallahi bile şuradaki chest'i görmediler. Açıl. Açıl chest açıl. Açıl açıl. Abi bari şu Superman'le team olarak. Team. Victorious gel benimle. Team. Team team. Oha kaç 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 kaç. Team'i yalnız bıraktık team'imizi. O bizi kurtarsın. <gasps> Aha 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 geldiler geldiler geldiler. Vallahi billahi geldiler. Hadi ağlara takılırlar inşallah diyeceğim. Öldük öldük tamam, hiç zahmet etmeyin siz. Ah öldük. Al. Yani ya kardeş öldük al. Daha ne istiyorsunuz bize? Aa şu Süpermen kardeş de orada. Sağ ol kardeş lazım. Beni kurtarmak için hayatını feda ettin biliyorum.
Adres ver bize, adres. Adres verir misin? Adres verir misin? Bu ne? Bounty Hunter. Adres verir misin? He he, Bounty Hunter'ı çok güzel saklambaç arkadaşlar. Yakında onda videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Neyse şunlar bir açılsın. Ben tekrar videoyu devam ettiririm arkadaşlar. Aha, biri açıldı mı? Evet, açılmış. Abi VIP'iz. İşte bu. İşte bu. VIP'im kardeşler. Here you. İşte bu. Kız ne haber? VIP olduk be. Sonunda be. İşte bu. Oh, hem de çok güzel bir maplerden biri çıktı. Ama buna bir kere bir ana şurada eşya yakıyor. Bu ana şurada chest var. Şurada. Onu da alacağım. Aa, Superman kardeş de buraya girmiş. Superman kardeş beni tanıdın mı? Abi şöyle VIP bana verdi ya. Süper ya. Hayatımda ilk kez VIP oluyorum arkadaşlar. Ama şöyle karnımız da çıkıyor. Sana vurabiliyor muyum? Ha? Ya bana bana. Dur. Başlayınca ben de videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. 1.30 dakika sonra. Başla arkadaşlar. Şuradaki Diamond Set'li adam ölmüş arkadaşlar. Resmen ona şaşa kaldım. Ah. Ah. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bir map'e girdim. Yok, yeni değil sanırım bu. Neyse. Ana bir tek ben mi girdim? Aha. Yavaş yavaş girmeye başladılar. Bu arada arkadaşlar bu son öyle olsun. Mini mini çekeceğim zaten şu son zamanlarda. Biraz daha hızlı video atmış olurum. Son öyle olsun madem bu da. Çok hızlı ya. Of, 2,5 dakika. Neyse ben videoyu durdurayım. Zaten 2,5 dakika. Hiç beklemek istemeyiz. Arkadaşlar. Ama bizim Superman kardeş. Ama belli de orada. Şuna TM yazak. Yani şu şeyden ben Hero Pıske'ye tam demedim. Gıfut gıfut. Gıfortes. Team Gıfortes.
For test. Seninle beraber test çözeriz. Ya mesaj gitmedi. Mesaj hakkımız bitti. Olmaz. Neyse 2 dakika, 2,5 dakika sonra görüşmek üzere. Başlıyor. Nefes nefese kaldım. Whippa gippa ostelle josi bowe yanile hobi yosi gıttele. Tövbe tövbe, ben ne diyorum be. Şunu bırak. Yakalım herkesi. Yanın. Şunu giy, şunu giy, şunu giy. Yakıyorum sizi, yakıyorum. Ya vurulmuyor ya. Üf. Çakma alalım da. İnsan bir çöp bırakır be. Şu adama uyuz oldum arkadaşlar. Sen sadece bana bunları mı bırakıyorsun lan? Gel buraya seni pislik. Azrail kovalıyor seni arkandan. Ha, örümcek ağına takılırsın tabii. Örümcek ağına takılması kolay. Geliyorum kanka. Geliyorum. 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 Sen bekle. Sen bekle. Sen bekle. Sen bittin kardeş. Kardeş. Yahli yahli yahli. Ah, öldük. Neyse, uyuz olmanın bir faydası yokmuş. Bunu buradan öğrendik arkadaşlar. Neyse, açıkken hazır bir el daha oynamak istiyorum. Post to May Origins oynayalım. Ha, bu map'i biliyorum. Adam VIP. Evet. Ah. Ah işte. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Like unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.